Merhabalar. Deniz Kır Düğün Bahçesi. Konya'nın muhteşem adresi. Buyurun. Şöyle bir gezelim bakalım neler var Deniz Kır Düğün Bahçesi'nde. Aa, burası ne güzel olmuş. Burada zannedersem çiçekler olacak değil mi? Harika. Mükemmel. Görmüş olduğunuz üzere özel yapım. Bunların hepsi özel yapım bu arada. Aa, burada ne varmış? Bak bak bak, hemen atlıyorduk. Size özel hoş geldiniz yazılar. Şurada minicik, küçücük bir fotoğraf alanımız. Instagram köşesi için. Ha biliyorsunuz sizin için her şeyi düşünüyoruz. Devam edelim. Muhteşem taklarımız, gelin yolumuz. Harika bir ortam. Görebiliyoruz değil mi her şeyi? Mükemmel. Şuradan biraz pilav yiyelim. Bir bakalım nasıl yiyeceğiz bu pilavı. Bu pilavı nasıl yiyeceğiz? Pilavlarımızı bu çadırın altında, gölgede, ısınmadan altışar kişilik masalar ya da beşer kişilik masalarla yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an dörder kişilik alınmış düzenimiz var. Onun dışında gelen misafirlerimiz nereden bekleyecek? Şu alanda efendim bu özel tasarım, özel olarak sizler için süslenmiş masalarda bekleyecek. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Çağımızın en zor günlerinde böyle güzel bir alanı yaşatabilmek için sizlere uğraşıyoruz. Sizler için didiniyoruz, sizler için uğraşıyoruz. Ve Türkiye'mizin geleceği çocuklarımız için hazırlamış olduğumuz oyun alanı. Mükemmel bir alan. Onun dışında burada bir mini kantinimiz var. Mini kantinimizde her şeyi bulmanız mümkün. Şuradan devam edelim. Evet, evet, harika. Görmüş olduğunuz üzere araları birer buçuk metre ve sandalye araları altmışar santim olmak üzere düzenlenmiş salonumuzda bütün Covid on dokuz önlemi yapılmış olan genelgeler doğrultusunda hazırlanmıştır. E biz hazırız. Siz neyi bekliyorsunuz? O zaman şöyle birazcık daha gezelim. Muhteşem tabiatımız, şöyle ağaçlarımız, bakın muhteşem. Her şey harika. Sizin için daha güzel olsun diye uğraşıyoruz. Her şey sizler için. Mutlu, huzurlu bir ortam için. Evet, ailelerimiz için hazırlanmış bu özel masalar. Otel konseptinde bir düğün için sizlerle Deniz Kır Düğün Bahçesi. Muhteşem güzel. üç yüz metrekareye kocaman bir sahnemiz var. Burada rahat rahat halay çekmiyoruz sadece ama büyük bir ihtimalle oyun oynayacağız. Gördüğünüz üzere kocaman bir sahnemiz. beş artı bir Konya Kent Orkestrası sizlerle olacak efendim. Sıradan müzisyenler değiller. Hepsi öğretmen. Onun dışında Görmüş olduğunuz özel tasarım el işçiliğiyle, göz nuruyla yapılmış bir nikah masası. O da sizin için. Onun dışında özel tasarım ayakta nikah masalarımızdan biri daha. Hangisi bu? Sizi seviyorum masası. Yani love masa. Harika değil mi? Muhteşem tabii ki. Onun dışında geliyoruz. Bakınız efendim. Kına programlarımız için. Hangi program mı? Konya Kına Gecesi. Konya Kına Gecesi'nde beş farklı taht modelimiz var. Bu tahtların hepsini sizler için hazırladık. Kocaman bir sahne, mükemmel bir ışık sistemi, ses sistemi. Onun dışında şöyle geliyoruz. Bütün alana hakim bir gazebomuz ve bu muhteşem nikah masası sizler için hazırlandı. Ortamdaki güzellik, havanın rehaveti, sıcaklık olmadan, gölge, açık hava, en güzeli doğal ortam. Evet, geliyoruz. Gelin ve damat için hazırlanmış yine özel tasarım gelin damat salıncağı. Ne yapıyoruz burada? Instagram için arkadaşlarınızın bu güzel konsepte ulaşabilmesi ve sizlerin mükemmel vakit geçirebilmesi için gelin damat salıncağı yaptık. Tabi bunlar sizin için özel. Burada bir Instagram köşemiz var. Instagram köşesinde ne yapıyoruz? Resimlerimizi çekip bizi de etiketleyip Instagram'a atıyoruz. Evet. Şu alana bir bakar mısınız? Kocaman bir alan. Sizlere layık olmanın övüncü ve gururunu yaşıyoruz. Deniz Kır Düğün Bahçesi, Konya'daki tek adresiniz. Bekliyoruz efendim. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.